İstanbul Kent Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Beslenme Diyetetik Lisansüstü Tezli Tezsiz Yüksek Lisans programını 2022-2023 güz döneminden itibaren açıyoruz. Oldukça da güzel bir kontenjanımız var. Neden aslında beslenme diyetetik lisansüstü programlar ihtiyaç duyuluyor? Neden İstanbul Kent Üniversitesi Beslenme Diyetetik lisansüstü tezli tezsiz yüksek lisans programını açtı? Belki bir iki cümleyle bunları açıklamakta fayda olabilir. Öncelikle insan beslenmesi, yeterli dengeli beslenme artık dünyada herkesin çok üstünde durduğu, önem verdiği, önemsediği bir konu halinde. Herkes konuyu tartışıyor. Her yerde nasıl daha doğru beslenirim sorusu var. Tabii bütün bu sorular üst üste geldiği zaman dünyanın genel demografik yapı ve perspektifine de baktığınızda yaklaşık olarak artık 9 milyara yakın bir nüfus. Türkiye nüfusuna baktığınızda da neredeyse işte 85 milyon bir nüfus varlığından bahsediyoruz. Tabii ciddi olarak nüfus akışında ve diğer parametrelerde nüfusla ilişkili, demografiyle ilişkili parametrelerde değişiklikler var. Her değişiklik aslında beslenmenin her alanında farklı sonuçlara neden oluyor. Örneğin 2021-2022 verisine göre Türkiye nüfusu şimdi artık 65 yaş üstü nüfusuna baktığınız zaman yaklaşık %10'lara dayandı. Yani bundan 10 yıl önce, 15 yıl önce %4, %4,5 olan oran günümüzde %10'lar civarında. Yani nüfus yaşlanıyor. Avrupa zaten yaşlı bir nüfusa sahip. Dünya yaşlanıyor ve dolayısıyla beslenme sorunları gittikçe artıyor. Şimdi beslenme diyetetik tezli tezsiz yüksek lisans programı İstanbul Kent Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nde bizim çok önemsediğimiz ve üstünde çok titizlikle durduğumuz bir alan. Öncelikle belki şeyi söylemek lazım. Farklı olarak İstanbul Kent Üniversitesi Beslenme Diyetetik Tezli Tezsiz Yüksek Lisans programında beslenme diyetetik lisans mezunlarının yanında diğer alanlardan, özellikle tıp ve sağlık bilimleri alanından da mezunların buralara başvuru yapabileceği ve bizlerin de onları büyük bir mutlulukla alıp burada beslenme diyetetik lisansüstü nosyonu vereceğimizi burada açık bir şekilde altını çizmemiz lazım. Tabii ki farklı alanlardan gelen, beslenme diyetetik alanının dışında farklı tıp ve sağlık bilimleri alanından gelenler adeta bir foundation course veya bir var olan eksikleri tamamlamaya yönelik bir Tamamlama programı takip edecekler. O tabii ki var olan lisansüstü, yüksek lisans sürecini tezli tezsizde farklılıklar olduğu zaten herkes tarafından biliniyor. Birazcık uzatacak, birazcık genişletecek ama olması gereken de altyapıyı verecek. Şimdi İstanbul Kent Üniversitesi Beslenme Diyetetik Programı tezli tezsiz yüksek lisansı neden bütün bu bahsettiğim, altını çizdiğim alanlara özellikle işaret ediyorum? Çünkü dönüp bir altyapıya bakmak lazım. Özellikle bilim iklimine bakmak lazım. Altyapı derken laboratuvar altyapısı, fiziki altyapı ve diğer bütün altyapılar açısından gerçekten üniversitemiz bu alanda, bu konularda oldukça iyi durumda. Bunu beslenme diyetetiğin bir şemsiyesi haline getirdiğimizde beslenme diyetetiğinin altında var olan hakikaten çok deneyimli, donanımlı ve kendi alanında çok önde giden öğretim üyelerinin varlığı bizim için çok önemli. Dolayısıyla buradan hareketle lisansüstü eğitimde ve öğretimde büyük başarıların oluşacağı kaçınılmaz gibi duruyor. Bunu açık yüreklilikle söylemekte fayda var. Beslenme diyetetik bilim alanı tabii ki uygulama, teorik ve araştırmanın özellikle yoğunlaştığı bir alan. Toplumsal fayda zaten her parçada var. Hem eğitimde var, hem uygulamada var, hem de araştırmada var. Dolayısıyla bunların bütün bu toplumsal faydayla buluşturduğumuzda belki ilave olarak beslenme diyetetik programları için, tezli tezsiz yüksek lisans programları için söyleyeceğimiz konu buraya gelecek olanların tabii ki hangi hedeflere yönelmesi gerektiği konusunda da bazı ipuçları aslında rahatlıkla alabilirler, verebiliriz. Bunlardan birisi bir defa beslenme diyetetik alanında ciddi bir akademisyen ihtiyacı söz konusu Türkiye'de. Üniversitelerde ciddi olarak lisans programlarında beslenme diyetetik programları artık yüzü aştı. Dolayısıyla buralarda öğretim üyesi ihtiyaçları had safhada, büyük bir yetersizlik söz konusu. Bunun dışında tabii akademisyen olmanın ötesinde bizim özellikle İstanbul Kent Üniversitesi olarak söyleyeceğimiz burada ilave bazı şeyler var. Biz beslenme diyetetik yüksek lisans tezli tezsiz programlarında sadece akademisyen değil ama bunun yanında özellikle ülkemizin ve dünyamızın ihtiyaçlarına yönelik standardı oldukça yüksek etik değerlere sahip lisansüstü öğrencileri iyi alanlara yöneltmek ve oralarda ciddi işler yapmalarına fayda sağlayacak bütün donanımı ve hareketi göstereceğimiz noktasında eminiz. Aynı zamanda sanayinin, endüstrinin muazzam bir ihtiyacı var. Gıda endüstrisi biliyorsunuz Covid döneminden geçtik. 2 yıl bütün sektörlerde ciddi bir yıpranma, yavaşlama, ciddi sorunlar yaşandı ama gıda sektörü daha da artan oranlarda işlemeye devam etti. Büyüme oranlarına baktığınızda gıda sektöründe ciddi anlamda büyümelerin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buralarda insanın yeterli dengeli beslenmesi için üretilen bütün besinlerin altında bu teknolojik altyapıya yönelik iyi insan gücünün yetişmesi lazım. İşte İstanbul Kent Üniversitesi Beslenme Diyetetik Programı olarak biz buna da talibiz ve ileriki dönemlerde bunun da başarılı olduğumuzda çok net olarak göstereceğiz. Dolayısıyla sanayi bizim hedefimiz. Sanayide iyi yetişmiş, beslenme diyetetik nosyonu almış, gıdayı bilen, insan sağlığını bilen, dünyanın bütün gıda, su kaynaklarını bilen, bunların etkilenmesi, iklimdeki değişiklikler konularını iyi bilen bireyler ve iyi yetişmiş insanlar olacaktır bu arkadaşlar. Bunun dışında tabii Türkiye'mizde sanayi, akademi ve onun dışında tabii kamu ve özel sektörde de ciddi ihtiyaçlar var. Bugün aklıma hemen geliyor, Türkiye'de yerleşmiş ulusal veya uluslararası NGO'larda bile beslenme diyetetik nosyonuna ciddi anlamda ihtiyacın olduğunu biliyoruz. Oralarda ciddi istihdam alanlarının varlığından haberiz ve oralardaki istihdam alanlarının artacağını biliyoruz. Dolayısıyla bunları hedefledik. Bunlar da bu programın artı değerleri olacaktır.